Arkadaşlar selam, Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. elli bin lira değerinde üç tane Factory'nin, yani fabrikadan yeni çıkmış bıçak çekilişim var. Hala katılmadıysanız açıklama kısmında linki var, tıklayıp katılabilirsiniz. Ayrıca Get Free'ye basıyorsunuz. Use code yerine de F B B kodumu yazarsanız bedava elli cent bakiye kazanıyorsunuz. Ayrıca yine buraya F B B yazıp apply derseniz her bakiye yatırmanızda yüzde on bonus kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi çekilişe de katıldıysanız güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Şimdi aa birisi F B B T V kasasından koymuş. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar F B B kasasının, yani bana yapılan kasanın açılmasından dolayı ben para kazanmıyorum. Dex'in öyle söylemiş ama şaka yaptığını belirtmeyi unutmuş eşek kafalı. Yani para kazandığımı düşünmeyin. Öyle bir şey yok abi. O zaman Zantares'in kasasından mi-, milyon dolar kazanmıştı adam şimdiye kadar. Öyle bir şey yok. Hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Şimdi üç dört tane kendi kasamızdan koyalım. Bakıyorum başka ne koyabiliriz? Ya da şöyle koyalım. dört tane bundan koyalım. Başka ne koyalım? üç tane de Ragnar koyalım. İlk olarak ucuz bir kasa savaşıyla başlayalım. Normalde yaptığımızdan daha ucuz. Normalde bayağı bir pahalı aslında. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Hop. İlk kasalardan güzel. En azından, e, verdiğimiz paranın yarısını aldık. Devam ediyoruz. Bakalım yüzde iki şanslı bu kasadan bıçak çıkartabilir miyiz? Sadece dört kasadan. Ama çıkacağını düşünmüyorum. Düşük bütçeli bir, e, kasa. Bıçak çıkma şansı yüzde iki. E, çok zor çıkıyor ama çıkarsa sizleri şaha çıkarıyor abi. otuz kırk katını falan kazanıyorsunuz verdiğiniz paranın ama şu an biz çıkartamadık. Zaten çıkarmayı da beklemiyordum. Öylesine koydum. Screamer kasasıyla devam ediyoruz. Siteye en son gelen kasalardan bir tanesi. E, buradan ne kadar aldık? Karşısı sekiz dolar. Biz de sekiz dolar almışız ama hala üç dolar bir gerideyiz. Umarım bunu Ragnar kasalarından fitler bir anda kâra geçebiliriz. Çünkü bu kasalar ucuz olmasına bakmayın. Yani güzel bir item çıkarsa bayağı para ediyor. Derken görmüş olduğunuz gibi beş dolar kasa mıydı neydi? elli dolar item çıkardık. Şimdi son üç kasa çok önemli. Çünkü otuz beş dolar tanesi. Bir bıçak çıksa üç yüz dolara verdiğimizi her türlü almış oluyoruz. Aha, bir kasadan daha kırk bir dolar aldık. Süper abi. Ragnar ama maalesef otuz beş dolarlık kasadan almışız abi. Ben diğer ucuz kasalardan aldığımızı düşünmüştüm ama olmadı. Sağlık olsun. Son kasa yüz altmış beş dolar verip katlayabildik mi? Katla, ka-, yok, paramızı geri alabildik anca. bir dolar kar etmişiz. O da e, çok memnun olacağımız bir miktar değil tabii ki de. Ya benim de zaten kazandığım kasa savaşları ancak bu olur yani. bir dolar falan kar ederiz. Zarar etsem ama çok fazla param gider. Öyle neyse. üç tane şöyle bir koyalım. Spider-Man kasasından bakalım buradan, e, güzel bir bıçak katlayabilecek miyiz? İlk kasalar bayağı kötü. Yani yüz seksen dolar toplamı otuz dolar çıkardık. Karşısı yüz altmış dolar. Yine çok kötü itemler çektik. Karşısı üç yüz doları buldu bile. Evet, son kasadan bir ümit bıçak bekliyoruz. Eldiven geldi. Pahalı bir eldiven bu ama karşıya bin dolar çıktı ya. Şanssızlık.
Dediğimiz tam olarak bu arkadaşlar. iki yüz elli dolar bakiye kaldı. Ben buna ne yapacağım biliyor musunuz? Geleceğim Joker kasasından direkt altı tane koyacağım. dört kişilik abi. Herkes tek modunda açacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Herkes tek modu bayağı riskli. Kazanma şansımız sadece yüzde yirmi beş. Kazanabilecek miyiz? Bu arada kasadan da yüzde seksen beş batıyorsunuz yani. O kadar riskli bir kasa savaşı. Hadi oğlum. Şuradan bir pahalı iteme çok tatlı para gelecek bak. Dörde bölünme, dörde bölünmeyecek. Aha, Vulkan aldık abi, süper. iki yüz otuz dolar. Ama karşının da bir şeyler çekmesi gerekiyor. Zınk kötü. yetmiş dört dolar. Öndeyiz şu an, hadi son iki kasa. Zınk abi, kimse bir şey çıkaramadı ya. Valla hani yüzde yirmi beş şansla kasa savaşını kazanmayı başarıyorum. Ama kar etmeyi nasıl başaramıyorum gerçekten anlamış değilim. Normalde bu kasadan bir sürü item çıkması gerekiyordu. üç yüz yetmiş üç dolar almış olduk. Neyse, aynısından bir tane daha oluşturacağım tabii ki de. yüzde yüz kaybedeceğiz. Yani yüzde yüz ama kazanan kişinin ne kadar kazandığını da göstermek istiyorum sizlere. Kazandığımda gördünüz yüz dolar kar edebildik. Bakalım kaybettiğimizde kazanan kişi ne kadar kar ediyor. Hadi bakalım oynat gelsin. Zınk. İkinci kasadan da baş. Yani şu an görünürde pahalı bir şey çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Aha, budur be. üç yüz yirmi iki dolar süper abi. Ama geçebilirler. Sevinmeyelim. Oğlum çok zor biliyor musunuz? Hani aşırı büyük bir risk alarak e, dört versus bir yaptım bunu. Aha, Vulkan çıktı. Süper abi, iki yüz otuz dolar. Bizi kimse geçemedi şu anda. Son kasadayız. Oh, tam olarak buydu demek istediğim ha. Bak iki yüz otuz altı dolar verdik. Kazandığımız para yedi yüz dolar. Böyle winlere hasret kalmıştık. Güzel oldu. Çıkanları da sattık. sekiz yüz seksen dolara çıktık. Şu anda videonun başından itibaren battığımız bütün bakiyeyi geri aldık abi. Böyle bir comeback attık. Şimdi gidelim. Biraz da Arrow kasasından açalım. Hatta tüm parama Arrow koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi tam yedi tane Arrow kasasından koydum. Normal modda kasa savaşını başlatıyorum. Aslında Underdog açacaktım. Çünkü son üç dört tane kasa savaşını kazandım. Umarım bu elde de yine pahalı itemler çekebiliriz. Underdog açtım, açmadığıma pişman olmak istemiyorum çünkü. Hadi bakalım. İkinci kasa Navaja Knife çıktı. yüz elli dolar. Olsun. Olsun abi. Bakalım daha pahalı bir güzel iş. Süpersin abi. yüz kırk iki. Ulan karşının çıkardığı savaş görmüş A W P bile bizimkinden daha pahalı. Neyse, sağlık olsun. Eldiven çıktı. yüz dört dolara yetmiş beş dolar. Baya kötü bu arada bu eldiven. Gerçekten inanılmaz. Of, süpersin be. iki yüz dolarlık Onitajı bana da bıçak geldi. Son iki kasa kaldı. üç yüz dolar fark var. İnşallah geçemezler. Yani son kasadan da yenilirsek kafayı sıyırırım ben. Hadi abi. Bugün var ya inanılmaz şanslıyım abi. Harbiden her kasa savaşını kazandık neredeyse. Son bir bin dolar bakiye kaldı. Büyük risk. Ama ben yine all-in gireceğim tabii ki de. Şimdi bin yüz kırk iki dolar bakiyemiz var. Benim bu parayı açabileceğim çok güzel bir Bloodshot kasası var. Ama onu açmayacağım tabii ki de. Geleceğim Vice açacağım. Ama Vice'tan da dört tane açabiliyormuşuz. Şöyle bir şey yapacağız. iki tane bundan, dört tane bundan abi. bin altmış altı dolar. Bir tane daha Serpent koyduk. Tamamdır. Şimdi Underdog açacağım. Çünkü şu ana kadarki bütün savaşları neredeyse kazandık. Bunu kaybedeceğimi düşünüyorum ama hani şöyle düşük item çekeceğim anlamında kaybedeceğimi düşündüm.
Ananı avradını Lilo. İşte bunu hesaba katmamıştık. Yanımızdaki botun şansını hesaba katmamıştık. elli dolar kasadan bin üç yüz dolar bıçakçı. A W P Medusa çıktı karşıya. A W P Medusa çıktı karşıya elli dolar kasadan. İnanamıyorum. Karambit Maruf'e çıkardım. Ananı satayım. Nasıl bir kasa savaşı? elli dolar kasadan çıkanlara bakın. elli dolar kasadan altı bin dolar çıktı. Lan ne oluyor? Öne geçtik. Öne geçiyoruz lan. Abi şu kasanın ettirdiği kâra bakın. Ne olursun kaybetmeyeyim ya. Ne olursun ya. Ne olursun bak, sırılsıklam terledim abi. Eyvah eyvah, kaybettik. Hala kaybetmemişiz ya. Son kasaya mı kaldı gerçekten ya? Kaybettim. Ananı avradını ya. Abi inanamıyorum. Nutkum tutuldu. Yemin ederim nutkum tutuldu. Kişi başı bin dolar verip dört bin üç yüz dolar aldılar. dört katı abi. Son kasadan yenildik. Sağlık olsun. F B B kodumu kullanmayı unutmayın.